Günaydın, hayırlı hafta sonları. Kahvaltımızı ettik. Evin beyi çiçekleri suluyor. Takipçilerim, ee, takip ettiğiniz için beni teşekkür ederim. Evin beyi kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Ee, işlerimizi halledelim. Sonra ne pişirelim bugün? Yemek ne yapalım? Misafirimiz gelecek.
Hele şu yavruları bir sulayalım, bakarız yemek işine. Bir saç kavurma yaparsın yeter.
Hmm, bir saç kavurması.
Yanına bir pirinç pilavı, bir de cacık.
Bu kadar.
Tamam yeter, daha ne olacak?
Değil mi?
Misafir, misafir umduğunu değil bulduğunu yer.
Değil mi? Bizim kızlar da bayağı bir soldular. Sıcağı sevmiyorlar. Çok sıcaktan hoşlanmıyorlar. Begonvilim açmadı hala. Çünkü burası çok sıcak. Balkon camdan sıcak daha çok vuruyor. Açtı bu. Evet, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evin beyi gene pazara gitmiş bana sormadan, misafir gelecek diye. Malzeme almış.
Onların hepsi köylü malzemesi.
Nereden aldın? Sütçüden mi?
Sütçüden aldım ben, Ayaş'tan gelmiş onların hepsi.
He. Domates çok güzel görünüyor da. Aslında hepsinden evde vardı ama dün e, biberleri falan ayıkladım.
Hepsi bahçe.
İpe taktım.
Ya köylü, köylü diye aldım. Bunları da dolaba koyarsın.
Tamam.